Önemli, değerli bir konuğumuz olacağını ifade etmiştik. O aslında çok yoğun. Biz sadece şu an rol aldığı, oynadığı tiyatro oyunuyla ilgili bir görüntüyü paylaşacağız sizlerle. O kadar güzel ki sinek kadar kocam olsun, başımda bulunsun. Böyle bir oyun. Renkli yüzü, inanılmaz keyifli bir isim, çok başarılı oyuncu. Sevgili Veysel Diker burada olacak. Öncesinde gelin o oyuna dair biraz ipucu alalım. Detayları burada beyaz koltuğumuzda yanımıza gelerek kendisi paylaşacak efendim. Buyurunuz.
Üzülme İhsan'ım der, oturumu kapatırdım.
Kimsenin karısı olmanız gerekmiyor ki.
Nasıl yani?
Şöyle yani. Yarın yine yeryüzünün bir yerinde bir başınızı açacaksınız gözlerinizi. Mesela.
Uzaktan güzel bir melodi gelecek kulağımıza.
Hayata esneyip gerinerek tutunacağız. Hayatta ve ayakta olduğumuz için şükredeceğiz.
Kenarında park olan bir yolda, elimizde bir simit, üstümüzde mavi atlastan bir yorgan yürüyeceğiz.
Yanından geçerken gövdesine sarıldığımız ağaç tanıyacak bizi.
Ansızın ortalığı birbirine katan bir rüzgar çıkacak. Ağaç dalları birbirini dövmeye.
Bir naylon poşet ayaklarımıza dolanmaya başlayacak. Elimizden uçup gidecek üzerinde medeni hali bekar yazan bir kağıt parçası.
Havayla suyla temasımızın son bulacağı ölüm anına kadar.
Başımızda bir kocamız olmadan hayatı horozlanmakla geçecek ömrümüz.
Soyadını kaybetsen de, rüyaların unutsan da, küt demeden terlesen de, yorgun argın sevinsen de, sinek kadar kocan olsun, aman başında bulunsun. Sinek kadar kocan olsun, aman yanında uyusun. Soyadını kaybetsen de, rüyaların unutsan da, küt demeden terlesen de, yorgun argın sevinsen de, sinek kadar kocan olsun, aman başında bulunsun. Sinek kadar kocan olsun.
Burada eşlik ediyoruz böyle oturaya. Dın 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 dın. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ya ne kadar güzel geldiniz böyle bir enerjiyle, keyifli keyifli.
Değil mi?
Biz öyle gazete okumadan önce sizinle böyle karşılaştık falan.
Oh.
Ben nereye geldim oldunuz siz de ama değil mi? Doğru söyleyin.
Kısmi olarak.
Kısmi olarak.
Kısmi olarak. Daha böyle hani masa başında hani böyle tiyatro, sanat konuşacağız gibi falan diye düşünüyordum. Sonra baktım ki daha böyle rahat da.
Koltukta da tiyatro, sinema, sanat konuşabiliriz.
Koltukta böyle insan şey oluyor sanki.
Ha? Ne oluyor?
<laughs> Yeni döneme alışmam gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Zamana ihtiyacım var.
Çabuk alışırsınız ama.
Alıştım bile.
Bana öyle geliyor.
Sıcaklığınız bana bu alışkanlığı hemen anında hissettirdi.
Aa, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Allah'ım Allah'ım neler diyorum.
Sinek kadar kocam olsun, başımda bulunsun. Bu çok çarpıcı ama zor kullanılan bir ifade bence bir kadın olarak.
Çok kullanıldı galiba. Onun için biz dile getiriyoruz. Aman sanki kullanmayın der gibi. Ya Anadolu'da bir deyimdir bu. Hani aman yavrum sinek kadar kocan olsun başında olsun. Hani boş ver bekar kalma. Aman Allah korusun. Hani bazı kızlar vardır. Anne hissetmiyorum işte evlenmek falan hani derler ya. Mış derlermiş herhalde. Veya derler.
Evet derler derler.
<laughs> Var öyle bir şey galiba.
<laughs>
<laughs> Allah'ım. <laughs>
Koca mı? Aa, ne alaka canım falan. <laughs>
Belki de öyle bir şey olması gerekiyor. Çünkü hani sırf koca olsun diye koca olması durumu birçok kadın için maalesef günümüzde sonu ölümle biten evliliklere sebep oluyor.
Değil mi?
Üzmek istemem. Bu sıcak ortamın güzelliğini bozmak istemem bu acılı pis cümlelerle.
Ama gerçeklerde var.
Ama maalesef var. Yani geçen sene bunu birçok yerde dile getiriyorum, sanki sözcü gibi hissediyorum kendimi ama geçen sene Türkiye'de 2011 itibariyle envanter çıkarılmış. Günde 1,5 kadına denk gelecek kadın öldürülmüş. Yani 365 çarpı 1,5 düşünün. Bu dehşet verici bir şey.
Kesinlikle.
İstemeden yaşanan evliliklerin, zorunluluktan dolayı yaşanan evliliklerin veya aman kocan olsun da deyip rastgele yapılan evliliklerin kadınlardaki maalesef kötü sonuçları. Ölümden önceki süreç var, ruhsal ölümler var. İşte hani ruhunun öldüğü evlilikler yaşayan kadınlar var.
Evet, evet.
Yaşamak zorunda değilsiniz. Bunu demeye çalışıyor bu oyun. Sanırım insanlar gelip görsünler ama ben sanki böyle bir şey çıkardım. Şu oyunun finalinde zaten şöyle bir cümle var. Bunu da söylersem herhalde kimse gelmeyecek.
Söylemeyin o zaman.
Yo söyleyeyim çünkü oyun başlı başına birçok şey söylüyor zaten. Orada 22 tane kadın karakteri oynuyoruz biz. 6 kadın oyuncu var, bir de ben varım. O kadar değişik, çok değişik ve çok katmanlı hikayeler var ki benim burada söyleyeceğim her şey emin olun iceberg'in ucu bile olmayacak. Dolayısıyla bu özgüvenle çok rahat söyleyebilirim. Şey diyor, evlenmek zorunda değilsiniz ki diyor. Yani bekar kadın olmanın neresi kötü diyor. Böyle bir cümle var. Bence bunu artık düstur edinebilmeli, edinemiyorsunuz ama edinebilmeli diye düşünüyorum kadınlarımız. Mesela erkek çocuğu hani hatırlarsınız işte araba maraba vesaire şeyler alınır.
Evet.
Kız çocuğa da bebek alınır.
Bebek.
Ya bu kesinlikle mesela ben bunu yeni bir düşündüm ve dile getiriyorum. Kız çocuklara bebek almak onların bir anlamda geleceğini ipotek koymak anlamına geliyor. Hani her şey olabilirsin ama anne olmak zorundasın. Uzay mekiği alsana o kıza. Yani ne bileyim <laughs> bir ana veya işte siyasetle ilgili bir şey veya geleceğini bu anlamda ipotek altına almayacağın herhangi bir oyuncak al. Ey anne adayı veya anne olan kişi. Dolayısıyla bu gibi deşifrasyonların olması gerekiyor hayatımızda ki bu ülkedeki kadınlar öldürülmesinler ve daha mutlu olsunlar ve en az erkekler kadar eşit haklara, eşit yaşam haklarına, eşit mutluluk haklarına sahip olsunlar.
Sahip olsun. Hı hı.
Konuşurum ben, beni durdurun. <laughs> Yani <laughs> o zaman devam.
Niye durdurayım? Buyurun.
<laughs> Hayır, sizinle konuşmanın sanki böyle hani ekranda böyle hani yeni bıyık bırakmış bir adamın <laughs> bu cumartesi sabahı pek iyi bir görüntü olacağını sanmıyorum. Ara ara en azından insert yapmalarını rica ediyorum.
Niye?
<laughs> Reji masasına.
Duydunuz mu arkadaşlar? <laughs>
Rica ediyorum yani ben kendim adıma değil milletim adına istiyorum böyle bir güzelliği.
Aşk olsun.
<laughs> Buyurun.
Şimdi çocuk demişken çocukla ilgili konuşacağız aslında.
Lütfen.
Ama öncesinde şimdi bu oyunla ilgili biraz ipucu verdik ya tanıtımı izleterek izleyicilerimize.
Evet.
Hani tam olarak ne olduğuna dair sizin rolünüze bu
Tabii. Genel açılıştan sonra isterseniz detaya inelim.
başka kimler, evet detaya inelim.
Tamam. Şimdi oyunda Suna Keskin var, Oya İnci var.
Kimler rol alıyor?
Bunlar 50 yıldan beri tiyatro yapan insanlar. Tabii 50 yaşında değiller. Daha gençler. O ayrı bir şey. Aman yaşlarını şey yapmayayım, <laughs> gönderme yapmış olmayayım. Ama dipdiri sahnede 50. yılında olup da dipdiri olan, yine şu anda ekranda gördüğümüz gibi çok iyi oyuncular. Özge Özberk var, Duygu Yetiş var. Bunlar genç jenerasyonun çok iyi oyuncuları. Onlarla olduğum için çok mutluyum. Şirin Sevinç var, Özlem Çakar var. Oyunu Hülya Karakaş yönetti. Oyunun, daha doğrusu eserin yazarı Hatice Meryem. Bu bir eser, öykülerden oluşmuş. Bunu oyunlaştıran Hülya Karakaş yönetmenimiz var. Müziklerini Babazula yaptı.
Aa süper.
Çok güzel. Sinek kadar kocam olsun, aman başımda bulunsun. Yaklaşık ben saydım. Şimdi tiyatronun müdürü, kostümcü, basın danışmanımız 14 tane kadınla ben bu süreçte muhatap oldum. Hala devam ediyor.
Hepsi kadın.
Programı prezent etmeye geldiğim <laughs> hanımefendi.
Ben de. <laughs>
Herkes kadın. Beni karşılayan kişi kadın. Galiba doğru yoldayız. <laughs> Bütün bir kadın hareketi olarak görmek lazım bu olayı.
Ama kameraman arkadaşlarımız erkek. Yani orada bir <laughs> değişti.
İçlerindeki kadını hissettim. <laughs> Allah'ım. İçlerindeki kadın.
<laughs> Değişti.
Hani hepimiz kadın olmalıyız sanki bu ara. Hani bir ara vardı ya hepimiz şuyuz buyuz.
Evet, evet.
Gerçekten ciddi söylüyorum ya, yılbaşına bir gün, hani bir gün yılbaşı günü müydü, dehşet bir şey. İşte boşandı, işte telefon mesajı gelmiş, karısını öldürmüş.
Ya.
Ne yaptın? Namusumu temizledim. Sen kimsenin yani kimsenin namusu falan öyle bir şey yok. Yanlış öğretildi bu insanlara. Hani bu tarla döneminde, feodal dönemde bir kadın bir erkeğin namusu olarak adlandırılan bir şey gibiymiş gibi. Öyle bir metaymış gibi. Hani benim namusum bir kadının seçimlerinde endeksli olmamalı. Namus kavramı cinsel kimliğin belirlediği bir şeyden çok, psikolojik kimliğin belirlediği bir şey, davranışların belirlediği bir şey olmalı sanki diye düşünüyorum. Dolayısıyla daha 2 gün önce yine bir tane daha birisi yine burada İstanbul'da, Ümraniye'de galiba boşanmış bir kadına yüzüne silahla ateş edebilme cürmünü ve cesaretini ve vahşetini. Ben dehşet içindeyim ve şu an gerçekten herkes, hepimiz, bütün erkeklerin ben kadınım diye sokaklara dökülmesi lazım. Hadi gelin beni de öldürün. Ciddi söylüyorum. Dehşet verici bir şey bu.
Duyarlılığınız, sizin kadınlara karşı şiddete olan duyarlılığınız.
Kadınlara karşı çok kötülük yaptıktan sonra gelişti demeyeceğim. <laughs>
<laughs> Ben de onu sormayacağım. <laughs> Hani oyunun da etkisi var mı?
Değil. Ya şöyle diyeyim, beni bir ana büyüttü.
Haberlerin mutlaka.
Sonra ben lisede kızlara aşık olmaya başladım. Karşı cinsi keşfetmeye başladım. Bu bir yolculuktur. Bize yüklenen bir kimlik vardı, erkek kimliği vardı. Yani ruhsal fon müziği diye olan.
Evet.
Onunla cebelleştim. Allah'ım ben böyle miyim değil miyim? Ruhsal çatışmalar yaşıyorsun. O arada tabii birçok genç kızın kalbini kırıyorsun. Ama yaş ilerledikçe o sana yüklenenden arınıp kendini var etme sınavını sanırım hallettiğimi veya en azından o yolda çaba harcadığımı hissediyorum veya düşünüyorum. TRT'de geçen sene program yaptım bir sene boyunca Aylin Kabasakal adlı oyuncu arkadaşımla. Sen TRT Okul'da Sen Ben diye bir program, kadın erkek ilişkilerinin irdelendiği.
Hangi TRT'nin okulda? Devam etmiyor mu?
O şimdi başka bir format değişiyor, başka bir şey olacak.
Hı.
Daha sitcom'a dönüştü, daha farklı, daha böyle TRT Okul'da devam edecek %99 gibi.
Yine TRT okulda mı olacak?
Velhasılı yani bu bir yolculuk, bir erkeğin, Anadolu erkeğinin yolculuğu aslında. Kadındaki yolculuğu. Eğer bu noktada yani şu duyarlı olduğumu hissediyorum. Gerçekten içim sızlıyor. Hani bir adamın boşandığı bir kadını 3 yıl sonra gidip öldürüyor olması beni dehşete düşürüyor. Hiçbir mantıki gerekçesi yok benim için.
Haklı gerekçesi tabii ki olamaz.
Namusumu, ya dehşet verici bir şey ama bunun bağıra bağıra çağıra çağıra söylenmesi gerekiyor. Bence en büyük terör bu. Yani iki taraf var. Türkiye'den birçok çatışma grupları var maalesef. Hepimiz duyuyoruz ve çok üzülüyoruz ama bence en büyük çatışma grubu kadın ve erkek arası. Yani Sünni, Alevi, da bir sürü şey yine anmayayım ama bence en büyük kavga, savaş, en büyük terör maalesef ve maalesef ve hiçbir kuralın işlemediği, hani savaş kuralları olması gerekir hani vardır bilirsiniz.
Evet. Evet.
Burada hiçbir kural yok. Yani yüzüne karşı ateşle edemezsin gibi bir şey yok. Yüzüne kezzap atamazsın, işte onu boğazından kesemezsin. Hani fiske vurabilirsin. Öyle bir kuralı yok.
Yok.
Ve bunu erkekler ve benim hemcinslerim, utanarak bunu söylüyorum. Bunu bir hak ve hayatını onlara vermiş, böbürlenerek söylüyor adam. Namusumu temizledim. Ya Allah'ım, çok konuşuyorum demiştim. Dolayısıyla bunlardan vazgeçmesi gerekiyor. Son iki cümle söyleyeyim. Size pas atayım lütfen, ekran değişsin. O kaygı beni mahvetti bugün. <laughs> Şey diyeceğim, yeni bir proje için şu kirli bıyıkları bırakıyorum. Alışma dönemindeyim. Böyle irkiliyorum kendimden ara ara.
Hangi proje için? Az önce
Söylemeyeyim. Yok başka bir şey, o başka bir şey. O daha bir şey, filmle ilgili bir şey, sinema filmiyle ilgili bir şey. Yok söylemeyeyim, onu daha şu an söylemek istemiyor herhalde.
söylemeyecek misin?
Neyse.
Söylemeyecek misin?
Vallahi söylemeyeceğim. Yok yok öyle önemli bir şey değil. Görüşme halinde yani öyle bir şey değil. Paslaşma, bir yönetmen arkadaşımla pas.
Söylemeyecek misin?
Vallahi söylemeyeceğim.
<laughs>
Şeyi söyleyeceğim. <laughs>
Böyle devam edecek.
Oyuna gelirsek eğer, oyun bu kadın, sıkıntılı kadınların, bu toplumda yaşayan sıkıntılı kadınların, işte evlenmek için sırf evlenmiş olan kadınların evliliklerindeki yaşadıkları sıkıntıları dile getiren, Bunu da bir de gülmeceye katarak ne kadar güldürebileceksek, yani mevzu o kadar kötü ki nasıl güldüreceğiz?
Evet.
Hani bu oyunda bademcikler görünmüyor. Gülen bir seyirci olmuyor ama gülümsetiyor, acıtıyor.
Gülümsetiyor. Tebessüm. Acıtıyor.
Kendi halinize gülüyorsunuz, acı halinize. Trajedinin hemen kardeşi komedidir zaten.
Peki nerede izleyeceğiz? Nerede sahnelenecek?
Tiyatro Kare'de, Tiyatro Kare'nin bir prodüksiyonu bu.
Tiyatro Kare.
Nedim Saban'ın sosyal sorumluluk alanına girmiş bir oyun bu. Profilo merkezli oynuyoruz. Mesela bugün bugün mesela 15.30'da Profilo'da var.
Ne zaman?
Yarın 15.30 ve 19'da yine Profilo'da var. Haftaya pazar günü var ve gidiyor. Mesela bu ay 20 seans var. Hepsini şu an sayamam.
Aha.
Her yerde var. İnternete girerlerse, Biletix'e girerlerse, Tiyatro Kare'ye girerlerse, Profilo'ya gelirlerse, tiyatro izleyicisi zaten görmek isterse görüyor zaten.
Tiyatro Kare'den direkt bulabilirler. Görüyor.
O konu nerede soran zaten gelmeyin.
Doğru.
Teşekkür ederiz. Başka bir keşifte görüşmek üzere. Siz bir çocuk oyununa gidin <laughs> isterseniz.
Çok yoğunsunuz aslında bu.
Şükürler olsun.
Sadece bu oyun değil.
Başka geçen seneden evet Avrupa turnesi var.
Her yöne 90 dakikada var Avrupa.
Geçen seneden oynadığımız daha böyle bademcikleri gösteren bir oyundu.
Bu sene de?
Bu sene yavaş yavaş bitiyor. Hani daha böyle limiti düşüyor. Daha az. Şu an birkaç yer çok özel istek olduğu için oynadığımız bir oyun olarak devam etmişti. Bu ayda biraz oynayacağız, devam ediyor. Gerisi Allah kerim bilmiyoruz.
Yeni bir proje var az önce söylemeyeceğim dediğiniz.
Ha, evet var. Ya şey olmaması TRT'de, yani TRT'de işte o <laughs> söylemeyeceğim.
Hala söylemeyecek misin? <laughs>
Şey diyeyim, güzel bir devinim var. Bu devinim kendi içinde de deviniyor. Mesela bu film projesi dediğim şey belki de yönetmen arkadaşım yüzümü görmek için belki de uzatıyoruz. O kadar da olabilir. Yani o başka bir yaratım süreci. Çünkü olmayan bir dünya. Bizim işimizin en güzel tarafı tekrar yok. Bilinmezliği bilinir kılma yolculuğu bu. Çok keyifli. Yani yaratıcılık denen şey, kreatif psikoloji denen şey bu olsa gerek. Ara ara içimize sinen güzel olanları hayata yansıtıyoruz. Olmayanları yine kendi içimize deviniyoruz. Mesela ara ara deli gibi şeyler yazıyorum. Bak okuyorum bitiyor. Karımı okutuyorum bitiyor ondan sonra gibi. Dışa çıkan ve çıkmayanlar diye üretim süreçlerimiz var. Tek dert mutlu olmak.
Mutlu olmak ve bu üretim sürecinde dışa çıkmasını sağlayan sadece eşiniz değil bir de çocuğunuz değil mi?
Tabii. Hayır oğlum var.
Oğlum maşallah.
<laughs> Kurban olurum. Çok.
İsmi?
Çınar.
Çınar. Kaç yaşında?
2 yaşına işte 5 Ocak'ta girdi.
2 yaş.
Kutladık.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizinkileri de umarım ileriki...
Ay inşallah, inşallah.
Allah mı söyletti bana ne oldu?
<laughs> Allah Allah'ım.
Aman sinek kadar olacaksa olmasın.
<laughs> Olmasın. Sinek kadar olacaksa olmasın. Hiç olmasın.
Hemen tersini söyleyelim. Aslan kadar olacaksa da olmasın. Hani ya, o da pençeleyebilme olasılığı var.
Evet.
Hani sinek vızıltısıyla bir yapar ama aslan insan gibi bir insan. Evlilik belki de bu anlamda yeni bir tanım gerektiriyor. Hayatı paylaşma noktası, kesişim noktası, kapsama noktası değil. Hani birinin birini kapsaması değil. Öyle olmamalı.
Şimdi hani hep böyle şey yaparlar ya, klasik bir ifade vardır, cümle vardır.
Evet.
Evlilik aşkı öldürür.
Evet.
Çocuk da o ölen evliliği tekrar canlandırmak için ortaya çıkarılır falan.
Ben evliyim.
Sizde öyle mi oldu?
Hemen bu konudaki fikirle.
Ne oldu?
Aşk evlenebilmek için bir iksir. Eğer aşık olmazsanız biriyle evlenmek kolay değil. Çünkü evlilik çok zor bir şey. Hepimizi ürküten ve korkutan. Sizde de olduğunu hissettiğim gibi. Aşk diyor ki at kendini ne olacak sanki diyor. Aşkla bir cenderenin içine giriyorsunuz. Çünkü aşk bir evlilik bir kimyasal karışma. Yani oğlumuz da bunun simgesi. Yani ne benim parçam ne onun, ikimizin parçası.
Evet.
Resmen aşk çocuğu denen şey yani büyük düşünür Serdar Ortaç'ın bir şarkısı vardır. Aşk çocuğuyum ben, hani hatırlar mısınız? Nereden onu gönderme yaptıysam.
Nasıldı o şarkı?
İşte hani ben aşk çocuğuyum falan hatırlamıyorum. Sadece aşk çocuğu kısmını hatırlıyorum. Birkaç yerde de böyle hani dalgasını geçmiştim. Onun için aklıma geldi. Gerçekten evlilik bir kimyasal karışım amaçlı yapılan bir şey. Fiziksel dünyalar bir araya geliyor ve başka yeni bir şey oluyor. O da çocuk. Aşk bunun için gerekli. Kimyasal karışmadan korkmamak için. Ama sonrası aşk nereye kadar? Sevgi oluyor. Seviyorsunuz onu. O sizin akrabanız oluyor. O sizin yansımanız oluyor. Kendini görmek istiyorsan ona bakmak istiyorsun. Eğer kendinle kavgan varsa aynaya nasıl bakmaksan ona da bakmıyorsun vesaire vesaire. Dolayısıyla aşk evlilik için gerekli olan bir iksir. Sonrası sevgi. Hani şişirilmiş laflar değil bu. Gerçekten sevgi. Yani onun mesela bu sabah hadi ne olursun bir tane daha pizza parçası ye demesi beni seviyor anlamına gelir.
Hı hı.
Şişmanlamamı istemiyor. Şişmanlasın da kızlar ona bakmasın kaygısı değil. Yesene, şunu da iç. Hani ben gelirken az evvel karım bana kahvaltı, hani ben oğlanla uğraşırken maske taktım. Sabah sabah aslancılık oynadık. Minik minik. Tabii ben evde sürekli maskeyle geziyorum. Değişik değişik maskelerle böyle. Aslan oluyorum, kedi oluyorum, <laughs> fare oluyorum. Dolayısıyla aşk vardır, olmalıdır ama bir iksirdir. O biter, anestezi aracıdır. Daha sonra evlilik birleşirsiniz. O kimyadan, o kimyasal birleşmeden yeni bir, onun somut karşılığı olarak bir çocuk çıkar. Gerçekten öyle. Kimyasal hani karışımlar ayrıştırılamaz. Fiziksel karışımlar ayrıştırılabilir. Lise son ders, lise sonda <laughs> öğrenmiştim bunları. Fiziksel karışım ayrılabilir. Onun için zaten hani çocuğu olmayanlar boşanması kolay denir hani sanki. Çocuk olunca. Çünkü gerçekten bir nasıl ne yapacaksın o çocuğu? Vicdansız insanlar maalesef çocuğa rağmen hayatlarından ayrılıp kaçabiliyorlar. Bu da üzücü tabii. O çocukların hani baba gitme, anne gitme haline. Bunlar hepsi maalesef üzülerek söylüyorum çok hastalıklı durumlar. Bu kısa sürede bunları konuşmamız çok zor olacak.
Doğru.
Aşık olmaktan korkmamak lazım. Size bir göndermeyle ben bu yine size pas atayım. <laughs> Aşk güzel bir şey.
Sürekli bana bir gönderme var. Ben bunu da anlamadım ama ben...
Çünkü niye biliyor musunuz? Böyle bir misyon, program başı itibariyle bir ah çektiniz galiba siz.
<laughs> Yok o inşallah olur çocuk falan şekli.
O bende bir misyon doğurttu. Öyle mi? Allah, ben ciddiye almışım o zaman.
<laughs> Siz bana gönderme yapıyorsunuz. Ben de aralarda gönderme yapıyorum size.
<laughs>
Söylemeyecek misiniz bu yeni projeyi?
Yok vallahi ya onun gerçekten onun bir önemi yok.
Yok.
Gerçekten yok.
<laughs> Biliyorum, şaka yapıyorum.
Ha, tamam.
<laughs>
Niye bu kadar bunu üstelediniz diye. Püskürtmenin yöntemi bu. Kadınlar böyle ah, kadınlar böyle yaparlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ah ah.
<laughs> O yüzden görevimi üstlenmiş durumdayım yani şu anda.
Unuttum kadınların ne olduğunu deyip. Valla oyuna yine döner.
<laughs>
<laughs> İşte o oyun, abi oyun.
Bu arada özledik Taco'yu diyorlar.
Ha, efendim buyurun. Evet.
Şimdi birçok proje
Taci onları özlemedi. <laughs> Değil mi? Agresif olup Şaka.
o falan.
Evet.
Bu kadar çok proje içerisinde işte bir televizyon
Evet.
dizisinde, herhangi bir başka projede olabilecek misiniz diye soruyorlar.
Ya o.
Çünkü Gülse Birsel'le çalıştığınız zaman da onu soruyorlar.
Evet.
Yeni dizisinde neden yok diye.
Yeni dizide olamadım çünkü o dönem onların karar verdiği dönemde ben başka bir projeye endekslemiştim.
Hı hı.
Başka bir projeyle paslaşmıştım. Konuştuk da hatta. Dolayısıyla ben başka bir alandaki eski projeden birçok arkadaşım başka yerlerdeler bildiğiniz üzere. O dönem öyleydi. 190 bölüm çekildi. Çok güzel bir yolculuktu ama çok güzel bir anı olarak kalmalı bence. Bitti o. Yeni şeyler var, yeni misyonlar var, yeni psikolojiler var.
Hı hı.
O dönemin psikolojisi Tacettin'i oynatmıştı bana. Bugünkü psikoloji bambaşka bir Veysel var, bambaşka bir distribüsyon var. Umarım büyük olasılıkla bu ruh halimi bir dizide göreceğim. Veya bir sinema filminde veya şu an mesela bunlar başlangıçlar. Iceberg'in ucu. Bu ruh hali, bu dile gelmiş ruh hali. Farkındaysanız sizi konuşturmayan bir ruh halim var. Veya herkesi. Çünkü bambaşka bir etkileşim ve psikoloji. Bu eminim bir üretim sürecine dönüşecek. Dönüşme bir debdebe var. Bir oyun olarak zaten yaşıyorum bunu. Mesela bugün 15.30'da Profilo'ya gelecek birçok kişiye bu oyun itibariyle ruhlarına değme süreci yaşayacağım. Bu değme süreci dizi olarak, oyun olarak, sinema filmi olarak, program olarak hayata geçiyor. Keyfim yerinde.
23 yaşında konservatuar okuyan şimdinin en sağlam yardımcı oyuncularından demiş bir izleyicimiz. Sizinle ilgili böyle
Güzel.
araştırmalar yapılmış.
Vay.
Mahir Bey, oyun salı ve çarşamba günü Rize'de olacak ve keyifle izleyici koltuğunda olacağım demiş. Bakın görüyorsunuz değil mi?
Yanlış bir bilgi.
Aa, yanlışmış.
Pardon.
Rize'de
Ankara Devlet Tiyatrosu da bu oyunu oynuyor. Karıştırmış olabilirler.
öyle mi?
Ankara Devlet Tiyatrosu başka bir formda oynuyor bunu. Başka bir formda. Onlar daha monolog gibi oynuyor. İşte dediğim gibi 22 tane kadının hikayesini anlatıyoruz biz. Mesela birimiz çıkıyor 4 sayfa, 5 sayfa. Bir gardiyanın, mesela benim bir rolüm var. Bir gardiyanın karısı olsaydım ne olurdu?
Hmm.
Mesela bir gardiyanın karısı olsaydım.
Evet.
Özellikle kış sabahları erkenden uyanmaz diye başlıyor. Gardiyanın karısı kocasıyla olan ilişkisini anlatıyor. Hani sinek kadar bir kocası var güya kadına göre.
Haha.
O mutsuzluğunu anlatıyor. Mesela Suna ablanın bir rolü var, bir oyunu var. Demir yolcunun karısı olsaydı, bir demir yolcu çalışanının bilmem Manisa'nın veya işte bir ayyaşın karısı olsaydım.
Nasıl olurdu acaba? Bir ay yaş, bir lüzumsuz adamın mesela.
Lüzumsuz adamın karısı, şairin karısı olsaydım.
<laughs>
Saz aşığının karısı olsaydım. Futbolcunun karısı olsaydım.
Bir oyuncunun karısı olsa.
Onu karıma sormanız lazım.
Ben işte onu ne yapalım biliyor musunuz?
<laughs> Ah! Bir gün eşimle biz birlikte gelelim.
Bir gün eşinizle, Çınar'la üçünüz gelin.
Prensesimle. Çınar'da da olur, o olur. Çınar çünkü artık anlatır.
Çınar da anlatsın babayı.
Ben ama maske getirmem gerekir.
Oyuncu bir baba nasıl? Tamam, maskeyle o zaman.
Maskelerle <laughs> oynamamız lazım. Tamam.
Öyle olsun.
Seve seve.
Çok seviniriz.
Vallahi
Sizi tanıdığımıza biz çok memnun olduk ama maalesef süremizin sonuna geldik.
çok teşekkür ederim. Ben de hemen gitmem lazım zaten.
Aha.
Prova yapacağız bugün. Oyun var.
15.30 Profilo Kültür Merkezi'nde.
Profilo. Yarın 15.30, 19 ve süre gidecek. Herkesi bekleriz.
Peki. Tavsiye bizden, takdir sizden efendim. Sevgili Veysel Diker bizimle birlikteydi. Şimdi kendisini biraz soluklandıracağız, uğurlayacağız, yolculayacağız.